Hello, hər bir insanı mənim dostlar. Dostlar, bu gün də maraq salmışam, falçıları trolləyəcəm. Aha, indi buna masaj, mesaj yazacağım, mesaj yazacağım, mesaj yazacağım, falçını trolləyəcəm, e, ona hakaret edəcəm, yazacaq. Aha, e, daha belə ki, büyüdən e, yazacağım, yazacaq ki, yalançı falçı, yalançı falçı, günahdır. <laughs> Elə minələ günahdır. Ey, Zuzula kabilesindəki Sari adlı din, bu kadına musallat ol, onu 40 gün 40 gecə uyutma. <laughs> Videoda çəkəndə <laughs> də gidib falçı ilə trolləmişdim, ayda.

ben hakaret edir bu. Deyir ki, mən yazıyor de bir yorum yazana. Yorum yazana. Her neyse. Bakın görür ne deyicek. Burada alabı sasını anlamaya geliyorum. tiktokta, onu görür. Ne dediğini işin misiniz? E, sevgisi var. Deyirəm niye var? Eli yazdım. Neyse falan söylüyorum. O bayağı ki mən Her neyse indi bunu misal tutalım. Bunu yazıq trolləyək. Trollədi yanda o bayağı ki mən blokat Günah yapma. Yapmayan etmeyin. Ama zihin zaman yanımdaki adamın kadar düşünmem. Her neyse. Yine ne yapma Yapma çocuğum. Dur çocuğum. Aynaşma çocuğum. Bak terlik geliyor. Yine kafasından gitti. Babasını Dur çocuğum. Yine bunu da iniyorum yazar. Eğiz kabilesindeki sari adlı zihin. Var tak aşırı bana Onlar da araştırmaya girip. Bu kadına musallat o. Ama tanrım sen bizi cinlerinden şeytanlardan koru. Sen bizi beyin insanlardan, halsılardan koru. Efendim Tamam, ben niye? Ben onu ben fatura, ben onu ben bir kalkışın geldiğimden tanışma. Hey, izo zaman. Bak, her şeyin yormar ya. Ne bakta baba tekrar önde. Diyoruz. Aşk benim inanmıyorsun. Ben mi? Bu akşam oğlun tekli çıkandı. Ay ben Onun 40 40. O yüzden. Bu akla mı anne? Nerede bunu girdi? Bu nedeni ormayız. Çünkü ben blokladı, akla da Bu ne be? Lan bir onun nesini yazdı ya bura. Niye yazdı bilmiyorum. Öfff. Gezik hallar. Merhaba falçı yazdım. <laughs> Gireyim ne diyeceğim. Ah. Bu da bitirdi yayını. Bitip. Bu da bitip. Ha hamsa bitip be. Neyse zaman ben de çıkıram. Hadi.